Basın mensubu arkadaşlar. Ben de öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. İYİ Parti adına da buradan herkesi selamlıyoruz. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. İYİ Parti günden güne büyüyen, gelişen ve iktidara en büyük şu anda ortak olduğunu, tabii ki bizim hedefimiz tek başına iktidar ama iktidarın şu anda en büyük adaylarından biri olarak İYİ Parti olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İYİ Parti'de üyesinden ilçe başkanına, il başkanına kadar herkesin birlik, bütünlük ve beraberlik içerisinde çalıştığından hiç kimsenin şüphesi olmasın. Her ailede bir takım ufak tefek şeyler olur ama bunlar hiçbir zaman bizi birlik, beraberlik yolundan ayıramaz. Bülent arkadaşımız da kuruluşumuzda, il yönetim kurulunda beraber çalıştığımız, yakından tanıdığımız arkadaşımız. Ben kendisinin bu çıktığı yolda kendisine başarılar diliyorum. Her arkadaşımız bizim için kıymetlidir. Bundan sonra çıkacak olan tüm arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum. Dediğim gibi hepsi bizim arkadaşımızdır, dostumuzdur.